Anadolu'muzun kadim şehirlerinden Karaman'dayız. 3 gündür buradayız. Hazreti Yunus'un doğduğu, Hazreti Mevlana'nın doğduğu, annesinin kabrinin olduğu Elma Diyarı Karaman'da bulunmaktan dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. MÜSİAD'ımızın 6 ayda bir yaptığı Genel İdare Kurulu toplantısının 107.sini bugün Karaman'da yaptık. Son günü idi. 3 gündür buradayız. Cuma'dan itibaren geldik. 22 Eylül'de geldik. 23-24 Eylül bugün itibariyle de toplantımızı nihayete erdirdik. Toplamda 72 farklı şehirlerden 500'ün üzerinde MÜSİAD'a üye iş adamıyla buluştuk. Tabii bu toplantıları 6 ayda bir yapıyoruz dedik ama malum deprem sebebiyle toplantılarımızı ertelemiştik. Dolayısıyla bir sene sonra ilk defa bu büyük buluşmaya hep beraber Karaman'da gerçekleştirdik. İlk gün Sayın Valimizi, Belediye Başkanımızı, Sanayi ve Ticaret Odamızı başkanlarını ziyaret ettik. Akabinde de bu mekanda başkanlar toplantısı yaptık. Dediğim gibi 72 şehrimizden gelen belediye başkanlarıyla toplantılar yaptık. Aynı şekilde efendim MÜSİAD'ımızın teşkilat komisyonu, yurt içi teşkilat, yurt dışı teşkilat, sektör kurulları, iletişim komisyonları, iş geliştirme komisyonları, MÜSİAD Kadın Komisyonumuz, başkanlığımız, genç MÜSİAD başkanlarımız hepsi eş zamanlı olarak 8 farklı toplantı yaptılar. Ve bu toplantılarda kendi sektörlerle ilgili sorunları masaya yatırdılar. Toplantımızın ilk gün akşamında da bir akşam yemeği, gala yemeğimiz vardı. Orada da Sayın Valimiz teşrif etti. Ve ilk günü bu şekilde tamamladık. İkinci günümüzde genel merkez ve şube sunumları vardı. Gerçekten çok nitelikli, kaliteli projelerin sunumlarını dinledik. Özellikle MÜSİAD'ın bu sene kurduğu girişim sermayesi yatırım fonu ile ilgili çok detaylı bir sunum yaptık. Bu sunumda üyelerimize girişim sermayesi fonu nedir, vergisel avantajları nelerdir, buraya girdikleri zaman nasıl bir avantaj, ticari avantajları elde edecekler, bunu detaylı bir şekilde konuştuk. Tabii finansa erişimin bu kadar zor olduğu, Ve pahalı olduğu böyle bir ortamda bu tarz girişim sermayesi fonlarının kurulması çok anlamlı. MÜSİAD da hamdolsun böyle bir fonu kurdu ve SPK'dan da lisansını alarak kuruluşunu tamamladı. İnşallah Kasım ayında da ilk ihraç belgemizi düzenleyeceğiz. Dolayısıyla bununla ilgili bütün şube başkanlarımıza çok detaylı bilgilendirici sunumlar yapıldı. Bunun yanında malum bir yeşil ekonomiye doğru giriyoruz. Biz buna yeşil ekonomi sistemi diyoruz. Dolayısıyla 2050 yılında bütün Avrupa Birliği'nin bir nötr karbon hedefi var. Dolayısıyla biz de bu anlaşmaya, Paris İklim Anlaşması'nı imza attık. Dolayısıyla 1-1-2026'dan itibaren en çok ihracat yaptığımız Avrupa Birliği'nde böyle bir gümrük vergisiyle karşı karşıya kalacağız. Dolayısıyla bununla ilgili alınması gerekenler, böyle bir gümrük duvarı var. Bu duvar, yeşil duvar dediğimiz bu duvarla ilgili üyelerimizin, iş adamlarımızın yapması gerekenleri konuştuk. Onunla ilgili sunumlar aldık. Bunun yanında MÜSİAD artık çok büyük bir kurum. Dolayısıyla 13.500'ü aşkın üyesiyle yurt içi yurt dışı 170'e yakın şube ve irtibat noktasıyla dev bir yerel ve küresel ölçekte çok büyük bir sermaye platformu. Dolayısıyla biz bütün üyelerimize ve bütün başkanlarımıza özellikle planlı, düzenli çalışmanın önemini anlattık. Bundan dolayı da bir stratejik plan sunumu yaptık. MÜSİAD olarak bizim Sakarya'da yaptığımız bir stratejik planın çalışmasının yaklaşık 200 sayfa tutan dokümanın özetinin sunumunu yaptık. Ve bütün şube başkanlarımızdan çalışmalarında stratejik plana uyumlu bir şekilde iş yapmalarını tavsiye ettik. Bu planın ana özetinde kamu politikalarına etkin destek vermek, MÜSİAD algısını yükseltmek, MÜSİAD'ın kurumsal ve mali kapasitesini geliştirmek gibi ana stratejik hedefler var. Bunlara uygun alt kırılımlar var. Bunları başkanlarımızla paylaştık. Belki de günümüzün dün yapılan sunumların en dikkat çekici olanı da malum 6 Eylül'de açıklanan orta vadeli programla ilgiliydi. Bununla ilgili de İstanbul'dan Profesör Doktor Nurullah Gür hocamız orta vadeli program nedir? Orta vadeli program Türkiye ekonomisini nasıl etkileyecek, bizleri nasıl etkileyecek? Onunla ilgili detaylı sunumlar yapıldı.
Tabii iş dünyasının en önemli taleplerinden biriydi öngörülebilirlik ve gelecekle ilgili yatırım projeksiyonu yapacak olan iş adamlarının, Türk iş adamlarının en büyük beklentisiydi bu program. Biz de MÜSİAD olarak bu programın çalışma safhalarında da görev yaptık. Dolmabahçe'deki toplantıya katıldık. Efendim, Hazine Maliye Bakanlığı ve Merkez Bankası'nın birlikte organize ettiği toplantıya katıldık. Ticaret Bakanlığı'ndaki toplantıya katıldık. Yatırım Ortamı Koordinasyon Kurulu'nun külliyedeki toplantısına katıldık. Dolayısıyla birçok hazırlık safhasında da katkı verdiğimiz orta vadeli program adeta kamunun ve özel sektörün öngörülebilirliğini arttıracak kılavuz niteliğindeki bir program. Dolayısıyla bu programı enine boyuna tartıştık ve bununla ilgili yapmamız gerekenleri, atmamız gereken adımları, almamız gereken varsa ilave tedbirleri hep birlikte konuştuk ve ikinci günü bu şekilde tamamladık. İkinci gün tabii daha önceki yaptığımız Genel İdare Kurulu toplantılarından farklı olarak bir resmi gala yemeği yapmadık. Bütün 500'e yakın üyemizle Karaman'ımıza, güzel şehrimize dağıldık. Oradaki esnaflarla diyalog kurduk, alışveriş yaptık, yemekler yedik. Bir de çok güzel bir uygulamamız var, onu da gerçekleştirdik hamdolsun. Kadim bir Osmanlı geleneği olan zimem defteri, yani esnafların elindeki veresiye borç defterini satın alarak oradaki esnafların vatandaştan olan alacağını biz MÜSİAD üyeleri olarak biz ödedik ve onların defterlerini satın aldık. Bir de böyle bir uygulamamız vardı. Onu da hamdolsun dün gerçekleştirme fırsatımız oldu. Dediğim gibi esnaflarla konuştuk ve onlarla daha bir diyalog halinde olduk. Akşamüstü de bir aramızda kanun sanatçısı var. Onun da bir dinletisiyle gecemizi bu şekilde nihayete erdirdik. Bugün de başkanlar toplantısı yaptık ve biraz evvel neticelendi. Burada yaptığımız toplantının bütün sonuçlarını tekrar değerlendirdik. Genel başkan yardımcılarımızın sunumlarını dinledik. Soru cevaplarla 3 günlük toplantımızı bu şekilde nihayete erdirdik. Ben toplantımızın başta MÜSİAD üyelerimiz, Karaman'ımız ve bütün ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Misafirperverliği, ev sahipliği için Karaman MÜSİAD Şube Başkanımız Musa Akgül Bey ve bütün yönetim kuruluna da huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum.
Ben Cumhurbaşkanımızın 3 günlük Körfez gezisine katıldım. O Körfez gezisinin 3. durağı olan Birleşik Arap Emirlikleri'nde biliyorsunuz basına da yansıdı. 50,7 milyar dolarlık bir iyi niyet anlaşması imzalandı ve Eylül'den itibaren de bu kaynağın Türkiye'ye aktarılması, fasılların açılması gündeme geldi. Dolayısıyla özellikle son zamanlarda yeni hükümetin attığı adımlarla beraber ekonomide sağlanan açılımlarla birlikte yabancı yatırımcının Türkiye ilgisi artarak devam ediyor. Bu konuda da Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek Bey'in üstün bir gayreti var. Dolayısıyla biliyorsunuz orta vadeli plan özellikle yurt dışından gelen yatırımcıların da önünü açacak, öngörülebilirliği arttıracak bir takım sadeleştirmelere, özellikle mevzuatta ve hukuk anlamında da birçok düzenlemeler de içeriyor. Bu noktada yabancıların ilgisi Türkiye'ye artarak devam ediyor. Şu 3 aylık zamanda 10,5 milyar dolarlık bir yabancı sermayenin borsa ve diğer yatırım araçlarıyla Türkiye'ye geldiğini biliyoruz. Ali Baba'nın olsun, Elon Musk'un olsun ya da diğer ülkelerden birçok yatırımcının önümüzdeki dönemlerde Türkiye'ye ilgisinin artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü ülkemizin CDS yani ülke risk puanında ciddi düşüşler oldu. Bunun yanında Moody's Türkiye'nin notunu bir kademe yükseltti. Ben inanıyorum ki yakın zamanda da hem Fitch'in hem de S&P'nin Türkiye'nin kredi notunu bir miktar yükselteceğini düşünüyoruz. Türkiye'nin biliyorsunuz özellikle fon akışında bir gri listede olma durumu vardı. Bunun 40 maddenin 39'u tamamlandı. Bir maddede görüşmeler devam ediyor. Bunlar da tamamlanınca inşallah inanıyorum ki Türkiye doğudan batıdan dünyanın birçok yerinden çok yabancı yatırımcıdan akın edeceği bir ülke haline gelecek. Çünkü Türkiye hakikaten jeopolitik konumu itibariyle çok stratejik bir noktada. Doğunun en batısı, batının en doğusu diyoruz. Genç nüfusu var, dinamik bir ekonomisi var, esnek bir üretim kapasitesi var, kaliteli ürünleri var. Dolayısıyla birçok ülke Türkiye'de yatırım yapıp üretimini Türkiye'ye taşımayı düşünüyor. Ben ileriki günlerde daha da artarak devam edeceğini düşünüyorum.